Sonra Hatice ile evleniyor. 25 yıllık mutlu bir yaşam sürüyor. Çocukları dünyaya geliyor. Onları sevgi ve ilgiyle büyütüyor. Ardından erkek çocuklarının ölümüyle tadıyor evlat acısını. Daha sonra kızlarının da vefatına şahit oluyor. Bir kez daha evlat acısını tadıyor. Çünkü o insanlığa örnek olacak ve bu acılar onu daha güçlü yapacak. Şimdi o 35 yaşında. Bazı farklılıklar hissediyor kendinde. Hira'da uzlete çekiliyor zaman zaman. Allah'ı zikrederken bir yandan üzülüyor insanlığın haline. Ve vakit geliyor. Cebrail iniyor Alak suresiyle. Başlıyor 23 yıl süren vahiy süreci. İslam güneşi doğuyor. Artık karanlıklar dağılacak, aydınlık gelecek, kötülükler gidecek, güzellik gelecek. Ancak hiç kolay olmuyor insanları hakka çağırmak. Ne sıkıntılar, ne acılar çekiliyor. Açlık, işkence peş peşe geliyor. Kabullenmek istemiyor Mekkeliler bu yeni dini. Atalarının inançlarını terk etmek zor geliyor onlara. Bu din onların haksız menfaatlerine dokunuyor. Bu yüzden inananlara işkence yapmakta hiç tereddüt etmiyorlar. Müslümanlardan kimi Mekke'den ayrılıp emin beldelere hicret ediyor, kimi de zulüm ve baskı altında yaşamaya çalışıyor. Sosyal boykotlar, ekonomik kısıtlamalar had safhaya ulaşıyor. Ağaç yapraklarını, kurumuş deri parçalarını yemeye varıncaya kadar. Hüzün yılı geliyor. Çok sevdiği eşinin ve amcasının vefatıyla sarsılıyor kainatın efendisi. Eşini kaybetmenin de acısını tadıyor. Çünkü o örnek olacak tüm insanlığa. Merhum.
Ve hayatımın en zor günüydü dediği Taif canlanıyor gözlerimizde. Orada en çirkin hakaretlere uğruyor Allah'ın Resulü. Taşlanıyor ayakları kanayıncaya kadar. Düştüğünde kalkıyor, yine taşlanıyor. Yine de beddua etmiyor o merhamet abidesi. Ve hicret. Çok sevdiği Mekke'yi terk ediyor Allah'ın elçisi. Medine artık onu bekliyor. Medine onun yuvası. Burada da rahat bırakmıyorlar onu. Neler yapmadılar ki? Müşrikler savaş çığlıkları atıp intikam yeminleri ettiler. Müslümanları pusuya düşürüp haince öldürdüler. Peygamberin eşine iftira atıp inananları yıprattılar. En sonunda Müslümanlarla yaptıkları anlaşmayı da bozdular. Artık fetih zamanı gelmişti. Mekke Allah'ın elçisini bekliyordu. Kan dökülsün istemiyordu peygamber. İstediği gibi de oldu. Silahsız girdi Kabe'ye Allah'ın Resulü. İnsanları öldürmeyi değil, kazanmayı hedeflemişti her zaman. Kabe temizlendi puttan, şirkten. Hepiniz serbestsiniz dedi peygamber. Bunu duyan düşmanlar saf değiştirdiler. İman ederek oracıkta Müslüman oldular.
Şeytanın bin bir hilesi varsa, müminin de feraseti vardır, İstikbali inkilabat içinde en gür seda İslam'ın olacaktı.
Saçlarım kadar başım olsa hak yoluna olsun feda. Saçlarım kadar başım olsa hak yoluna olsun feda. Saçlarım kadar başım olsa hak yoluna olsun feda. Saçlarım kadar başım olsa hak yoluna olsun feda.
Gün geçtikçe arttı Müslümanların sayısı. Bütün Arabistan'a yayılmıştı İslamiyet. Görev tamamlanmış, ayrılık vakti gelmişti. Veda hutbesiyle seslendi bütün insanlığa.
Tarih 8 Haziran 632. 63 yaşındaydı Allah'ın elçisi. Vakit Rab'be dönüş vaktiydi. Son nefesini vermeden önce ırk ayrımı yapmaksızın tüm insanlara iyi davranmayı, yumuşak söz söylemeyi ve namaza devam etmeyi öğütledi. Sonra teslim etti ruhunu Allah'a. Ya Resulallah, sen şimdi aramızda yoksun. Senden sonra çok şey değişti. Senin yolundan uzaklaştık, sünnetini terk ettik. Ayrıntılara takıldık, birbirimizle uğraştık. Emanet ettiğin mirasa sahip çıkamadık. Seni anlayamadık ve anlatamadık. Kendi derdimize düştük. Ya Resulallah, bir görsen halimizi, sana nasıl muhtacız bir bilsen. Kana bulandı dünya, çiçek açmaz oldu baharlarımız. Dünyada barış acımasızca katledildi. Biz de seyirci kaldık, engel olamadık. Mazlumlara dua etmeyi bile unuttuk.
Gel hele, gel hele, yaramı sar hele. Gel hele, gel hele, ne olur gel hele. Gel hele, gel hele, yaramı sar hele. Gel hele, gel hele, ne olur gel hele. Gel hele, gel hele, yaramı sar hele. Gel hele, gel hele, ne olur gel hele. Gel hele, gel hele, yaramı sar hele.